Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videonun konusu Shiba Coin olacak. Shiba Coin ile ilgili çok güzel bir haberim var. Bu haberi sizinle paylaşmak istiyorum. Ama öncelikle şunu eklemek istiyorum. Videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlemeyi unutmayın. Çünkü Shiba hakkında güzel yorumlar yapacağım. Çok güzel yorumlar var. Bunu videonun sonlarına doğru söyleyeceğim. Onun için videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen habere geçmek istiyorum. Haberimiz CoinMarket'in Shiba'nın ana sayfasında haberler kısmı var. Şurada haberler kısmına bastığımız zaman en başta bir haber çıkıyor. Hemen bu habere bastığımızda haberimiz açılıyor. Shiba yükselecek mi? Shiba Coin ve gizemli paylaşım diye bir başlık atmışlar hemen şuraya. Bitcoin fiyatı daha büyük volatilite dönemine hazırlanıyor gibi görünüyor ve Shiba olası yükseliş için zemini oluşturuyor. Geçmişte birçok kez önemli duyuru lansmanlarından fiyatın arttığını görmüştük. Önümüzdeki dönemde benzer bir hareketlilik Shiba için şaşırtıcı olmayacak. Peki en büyük ikinci meme coin için beklentiler ne yönde diye burada söylemişler zaten. Shiba Coin fiyatı bu hafta 0.5065 dolar seviyesine yakın kaldı. Altcoin'ler genelindeki satışlara rağmen meme coin yükselişin öncü sinyallerini göndermeye başladı. On-chain veriler Shiba Inu topluluğunu çevreleyen sosyal duyarlılıkta olumlu bir yükseliş eğilimi olduğunu gösteriyor. Bu da genelde fiyat yönünü yukarı çevirmeden önce gelen sinyallerden. 14 Haziran'da Shiba Inu geliştiricisi Satoshi Kusama şifreli bir tweet ile yaklaşan bir ürün lansmanıyla dalga geçti. Bir gün sonra bir başka önemli katılımcı Louis Shib benzer bir paylaşım yaptı. Gizemli paylaşımlar topluluğu harekete geçirmeyi başardı. Hemen tweet'i burada görüyoruz. Hani bu tweet'in nedeni zaten şu, hani güzel bir yükseliş geleceğini zaten burada sinyalini verdiğini söylemiş. Zaten birazdan grafiğe geçeceğiz. Shiba'nın grafiği, orada nasıl bir yükseliş olduğunu hemen orada göstereceğim arkadaşlar. Haberimize devam edelim. Ayın çalkantılı bir şekilde başlamasının ardından Shiba Inu yatırımcıları yeniden iyimserleşiyor. Santiment'in ağırlık duyarlılık metriğe proje hakkındaki olumlu yorumların sayısını olumsuzlarla karşılaştırarak proje duyarlılığını ölçüyor. Burada da kayda değer iyileşmeler var demiş. Hemen burada da Shiba Coin yorum demiş. Üçüncü olarak borsalardaki Shiba Coin bakiyesinde keskin düşüş izlendi. Bu da fiyat için yükselişin öncü sinyallerini kabul edebilecek bir şeydir. Aşağıdaki Glassnode grafiği Shiba sahiplerinin 9 Haziran ile 16 Haziran arasında borsalardan 4 trilyon token nasıl taşıdığını göstermektedir. Burada zaten grafiği görüyoruz arkadaşlar. Şu şekilde hani bu 4 trilyon token nasıl taşındığını burada gösteriyor ya. Hani bu 4 trilyon token hem yakımlar falan oluyor, taşınmalar falan oluyor. Bu da Shiba'nın fiyatına yansıyor. Çünkü şu şekilde eğer zaten olan yakımlar güncellemelerle beraber bu yakımlar borsadan silinecek. Yani piyasada olan bütün Shiba'lar, hani yakılan Shiba'lar silinecek. Bunlar silindikten sonra yeni güncellemelerle zaten silinen birçok Shiba var. Onun dışında şunu söylemek istiyorum. Bu silinen Shiba'lar yeni güncellemelerle beraber piyasadan tam olarak silinecek. Bu da silindikten sonra, hani bu güncelleme geldikten sonra Shiba'da çok güzel bir yükseliş olacak. Önündeki sıfırlar tek tek silinecek. Hemen habere devam etmek istiyorum. Into Block'un verilerine göre Shiba için başlayacak yükseliş 0.401 dolara hedefleyebilir. Ancak 0.508 dolar bölgesinde 32 trilyon Shiba token satın alan 88 bin adresin oluşturduğu satış duvarı yükselişi sınırlamak için hazırı bekliyor. Bu direnç kırılırsa Shiba Inu'nun fiyatı muhtemelen 0.4010 dolara doğru yükselecek. Hani burada yükseleceğini söylemiş. Çünkü dirençler var. Hani 0.508 dolar bölgesi var. 0.401 dolar seviyeleri var. Bunlar zaten yavaş yavaş açılacak. Hani tek tek sıfırlar silinecek. Şu an zaten önünde 5 sıfır var. Bunlar 4-0 3-0 gibi gerileme başlayacak. Bunlar da yeni yakımlarla beraber gelecek ve yeni projeler de var. Bu projeleri de size yakın zamanda önümüzdeki zamanlarda size videolar çekerek size söyleyeceğim. Diğer taraftan Shiba fiyatının 0.506 doların altına düşmesi halinde mevcut yükseliş senaryosu geçersiz kılınacak. Ayrıca sonraki destek seviyesi olan 0.505 dolara kadar satışların hızlanması da muhtemeldir. Şimdilik BTC fiyatındaki pozitiflik nedeniyle Shiba Coin boğaları bir nebze rahatlamış görünüyor demiş burada arkadaşlar. Haberimiz burada bitti. Hemen grafiğe geçelim arkadaşlar. Grafikte de size söylemek istediğim birçok şey var. Onun için buraya çok dikkatli bir şekilde dinleyin arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şu an Shiba'nın önünde 0.506 dolar olduğunu görüyoruz. TL bazında ise 0.3016 TL'yi görüyoruz. Zaten zamanında ülkemizde şu şekilde hani doların yükseldiği için burada TL bazında bir düşürmeler falan olmuş. Hani bunda korkulacak bir şey yok. Zaten o bir tweet falan vardı haberde, ben onu size gösterdim zaten. O zaten tweette nasıl bir yükseliş olduğunu burada gösterdi. Nasıl bir yükseliş olduğu burada net bir şekilde görünüyor. Shiba hakkında kaygılanan arkadaşlar var. Daha düşecek diye söylenen arkadaşlar var. Hani Shiba'nın geleceği ne olacak, nasıl bir yükselişler olacak, onu size şu şekilde açıklamak istiyorum. Hani Shiba'nın arkasında ELON MUSK olduğunu çoğu kişi biliyor. Çünkü ELON MUSK bir zaman Shiba hakkında tweetini atmıştı. Onun dışında Dogecoin ile ilgili projeler falan yapmıştı. Bunlar hepsi Shiba ve Dogecoin'e yansıyor. Ve yakında şunu demek istiyorum. Bakın yepyeni projeler gelecek. Bu projelerin içinde biri Shibarium. Hani bu Shibarium var, bir de Shiba Burun var. Shiba Burun da şu şekilde, bu yakılan Shiba'lar hepsi şu an piyasada duruyor. Ama bunlar yakım güncellemesi gelecek. Bu güncelleme ne anlama geliyor? Eğer bu güncelleme gelirse şu şekil olacak. Güncellemelerle beraber Shiba'nın tüm yakılan coinler, bu yakılan Shiba'lar hepsi piyasadan silinecek. Bunlar güncellemelerle beraber olacak. Bunlar silindikten sonra Shiba'nın fiyatı şurada gördüğümüz üzere önünde şu an 6.0 var dolar bazında, TL bazında ise 4.0 var. Bunlar tek tek silinecek. Bunlar da yakın zamanda olacak. Onun için haberleri zaten elimden geldiğince yabancı borsalara bakıyorum. Diğer yurt dışı borsalar hepsine bakıyorum. Oradan bütün araştırdıklarımı burada size yorumluyorum. Video yapıyorum. Sizler için uğraşıyorum. Onun için hani ben öğrendiğim bilgiyi kendime değil de bunları size söylüyorum. Hani paylaşıyorum. Onun için arkadaşlar kanalıma abone olup emeğe saygı, yani kanalıma abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Onun dışında buraya kadar izleyen arkadaşlar varsa çok teşekkür ediyorum. Bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Hepsini Coin Market ve başka yabancı haber kaynaklarından gördüğüm haberleri gördüğümüz üzere sizinle paylaşıyorum. Hani bazı arkadaşlar var YouTube'da, bakıyorum onlara, onları izliyorum, kamerayı karşısına alıp hani aklına gelen ne varsa onları size söylüyor. Buna inanan birçok insan oluyor. Hani ben buna şaşırıyorum. Çünkü ben burada onların yalan atıp atmadığı belli değil. Ama ben burada hem haberi size gösteriyorum, hem yorum yapıyorum, hem de grafikleri size söylüyorum arkadaşlar. Onun için biraz mantıklı düşünebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Buna hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Hepsini Coin Market ve başka yabancı haber kaynaklarından gördüm haberleri sizinle paylaşıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.